Ateskes otuz beş kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Toilet bölüm altmış beş videosu çekiyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı, yorum yapmayı ve en önemlisi birazdan söyleyeceğim şey için videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya geçelim. Pardon arkadaşlar. İnşallah sesim çıkıyordur şu anda arkadaşlar sizde. Videonun sesini kısmam gerekiyor. Telif falan gelebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. G-Man falan geldi. Bilim adamı, tuvalet falan geldi. Ve bizim ikili. Aha arkadaşlar. G-Man'i yalnız bıraktılar. Az önce aynı video çektim ama telif yemeyelim diye müziğini kapadığım için arkadaşlar tekrardan çekmek zorundayım. Ondan biliyorum. Evet arkadaşlar, sinirlendi falan, ateş ediyor. Evet, saldırıyorlar. Yalnız silahını fark ettiniz mi? Bayağı güçlenmiş onun silahı. Evet arkadaşlar, sifonunu çekiyor. Arkadaşlar gitmiyor. Gitmiyor. Bakın <laughs> birden fazla kez çekiyor. Arkadan bir darbe. Yapıştır. Of of of. Arkadaşlar bir detay fark ettim. Biraz kan çıkıyor. Arkadaşlar bakın ne oldu. Evet, yaktı. Arkadaşlar burada bir durduruyorum videoyu. Durdurdum. Dur şurada durdurayım hatta. Tamam, burada dur. Arkadaşlar o az önce dedim ya videoyu bol bol paylaşın diye. Nedeni şu arkadaşlar. Önceki Skibidi Toilet videoma yorumlarda da demişsiniz ki işte ne demişsiniz? Ha, yüzünü göster falan demişsiniz. Yorumlarınıza zaten hemen kalp attığım falan gelecektir. İşte bir, birkaç gün içinde gelir. Arkadaşlar cevabımı yazdım ben. Arkadaşlar eğer otuz beş abone olursam, yani otuz beş abone olduğumda veya kırk, otuz beş veya kırk, kırk diyelim. kırk işte, ama eğer kırka ulaşamazsam otuz beş, beş ve üstünde sayarım. Arkadaşlar abone olduğum zaman yüzümü göstereceğim. Ondan dolayı arkadaşlar videoyu bol bol, bol paylaşın ki abone sayım artsın. Bütün arkadaşlarınıza paylaşın. Abone sayım arttıkça arkadaşlar ben daha fazla şey yüzümü gösteririm.
Ama ben yüzümü videolarda çok göstermek istemiyorum. Sırf siz istiyorsunuz diye arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Ondan dolayı videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlarınıza. Arkadaşlar neden burada durdurdum onu da anlatıyorum. Bakın arkadaşlar, G-Man'di değil mi öldürdükleri? Şu an G-Man'in kafasının içinden bir şey çıktı. O aslında G-Man değil arkadaşlar. O aslında böyle robot gibi bir şey. İçinde başka bir tane Skibidi Toilet var. İşte onun gözlüğü böyle lazer gözlüğü. O lazer atmasını da gözlerinden o sağlıyor. Ben bunu arkadaşlar o bilim adamı tuvaletinin yarattığını düşünüyorum. Korunmak amaçlı. Ama devam ediyorum arkadaşlar. Bakın zaten kendileri de şaşırdı. Kamera, Titan kameraman. Evet arkadaşlar, bombardımana tuttular onları. Allah kahretmesin arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyorum. Hemen azıcık geri alıyorum. Evet. Ve bombardıman. Evet, kendi kalkanıyla korudu. Evet, kamera bozuldu. Arkadaşlar kolu yaralandığını görüyorsunuz. Şeyin, Titan Speakerman'in. Evet, Titan kameraman kalktı ayağa. Ve arkadaşlar like işareti yaptı derken dislike. Ve arkadaşlar sol kolu, ay sağ kolu kopmuş. Arkadaşlar bu durumda ben şunu düşünüyorum. Büyük ihtimal hani e, Titan Speakerman şey etkilendiğinde ne olmuştu? Bayağı bir gelmemişti. Büyük ihtimal bunlar bayağı hasar alacak ve bir süre gelemeyebilirler. Ama arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bay bay. Let's go. Devam.